Harika bir kamp ortamıydı bizim için. Sahaları görüyorsunuz, çok güzeldi. Konakladığımız yer. Yeni katılan arkadaşlarımızın adaptasyonu anlamında bu kamp çok önemliydi bizim için. Gayet de iyi uyum sağladıklarını gördük. Sakatlık da olmadı. İkinci ve son hazırlık maçımızı oynayıp işte birazdan Bursa'ya doğru yola çıkacağız. İki günlük aradan sonra Bursa'da çalışmalarımıza başlayıp Hekimoğlu maçının hazırlıklarını tamamlayıp yola çıkacağız. Her şey çok güzel ilerliyor, çok güzel gidiyor. Aramıza katılan arkadaşlar daha önce de size zaten ifade ettim. Bildiğimiz arkadaşlarımız, kalitelerinden emin olduğumuz arkadaşlarımız. Elimizdekiler de çok kaliteli bir kadro zaten vardı elimizde. Rekabeti daha da üst seviyeye çekmiş olduk. Bu uzun ikinci devredeki maratonda hepsinden doğru zamanlamayla en üst seviyede verim alacağımızı düşünüyorum. Tek hedefimiz var. Bunu zaten biliyoruz. Tüm camia buna fokuslanmış durumda. Şampiyonluk. Bunun için kusursuz bir şekilde ilerlemek istiyoruz. İnşallah düşündüğümüz gibi gerçekleşir her şey. Evet, sizler de yakinen hep içimizdeydiniz kamp süresi boyunca. Yenilerin adaptasyonu gerçekten çok çabuk oldu. Birbirlerini tanıyan isimler de vardı zaten geçmiş mücadelelerinde. Hepsi kaliteli. Özellikle ona zaten çok dikkat ettik. Yani karakterli ve savaşçı karakterlerden, aynı zamanda da yetenekli, rüştünü ispatlamış, lig ayırt etmeyecek isimlerden oluşturduk son transferlerimizi. Sizler de net bir şekilde görmüşsünüz zaten.